Brawl Stars videosu ve iki El Primo olarak geldik. İki El Primo ama hiç kimse yok mu? Artık Allah. O gel. Gel gel gel. Gel abim gel. <gasps> Ulti El Primo. Hadi El Primo. Abi. O Sigma adam ama o hadi El Primo. Oo, sen çok güçlendin. Sen şimdi El Primo taklit. Hadi arkadaş. Şunları ben bir yok edeceğim. Hadi gel. Gel lan. Oh, wow, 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 wow. Hey. Şu kademeleri. <gasps> Allah. Allah. Ulti. El Primo. Easy. Adam. Oh. Allah.
Buenas noches.
Kazandım. Kazandım. Harbiden iki. Ben de o da El Primo. Arkamda. Wow. Acaba nasıl? Oh. Hadi şuna çok az kalmış. Elmas. Yok arkadaşım, benim star hediyesi almam gerek. Star hediyesinden destansı açtım ya. Destansı açtım, ondan da hiçbir şey çıkmadı. Çok kötüydü. O star hediyesi ben destansı diye çok sevinmiştim. Ya Shelly. Senden nefret ediyorum Shelly. O geldi geldi. Geldi geldi. Oğlum geldi. Gel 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 gel. El Primo gel. Hadi. Hadi Shelly, bunu yaparsın. Beni yok ettiler ve parçalıyorlar. Shelly. Sen nasıl bir şeysin Shelly? Shelly, Shelly bunu başar. Oo, şöyle tamam. Ne kadar büyük. Ultiyi tamamlamak için sadece bir şey. Wow, wow. Bo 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 boy. Orasından gördüm ben. El Primo. Çok iyi atladım. Ama seni karşı çık. Senin karşında. Bana karşı kim kim kim? Bekliyorum. Hadi. Ben işi değilim ama internet yok.
Dur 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 hadi. Ne? Vay! Ben 3 dakikadır Brawl Stars videosu çekiyorum. Harika. Harika. Hadi şu star hediyesini açmaya başlayalım. Ender, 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 Ender. Ne çıkacak inşallah karakter çıkar. O altın. O 1000 altın çıktı. Şu star hediyesini de alırsak. Dur. Durun arkadaşlar. Ben Jessie'yi alacağım. Ardından Poco. Süper Ender olarak bunlar.
Move those feet to the boombox beat.
Brock. Brock. Oh, Colt çıktı. Mortis. Mortis. Leon yok artık. Ender bu karakter ki sürpriz seçenek ama göremiyorum neymiş. Keşke. Sen de efsanevi. Gaz. Dur bir dakika. Kenji çıkacak mı ya Kenji? Onu merak ediyorum. Savaşçılar. Hadi arkadaş. Ben 4 dakikadır şu anda oyun oynuyorum ve Brawl Stars videosu çektim. Oo! Poco çıktı. Poco. Benim için şarkı söyle Poco. Söylüyor, söylüyorsun. Ben bu. Hadi gel. Gel şey. Gel seni saçma şey. Oo, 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 ince. İnce 456. Oo. Oğlum burada başka bir Poco var. Poco gel buraya Poco. O Poco. El Primo ya. Ulti çöpe oldu. Ultiyi çöpe yaptık. Seni yok ettim. Ya hadi ulti çöp oldu ya. O gel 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 gel. El Primo çok güçlü. Çok iyiydi. El Primo ile saldırma yap. Saldırı başlattım. El Primo ya ulti çöp oldu. Bana karşı o kişi. Gel lan. Oo, wow, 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 hadi. Ems hadi gel Ems. Ems. Ems neredesin Ems? Hadi gel lan Ems. Uhu. Ems'i yendim ben. Bir taç aldım ve beni mutlu ettin arkadaş. Kademe 5 oldu. Çıkış yapalım ve Hadi Star hediyesini açmak için. Arkadaşlar, ben Star hediyesinden Kenji çıkarmaya çalışacağım. Yoksa Kenji'nin kendi başına gelmesini ya da ben direkt Crow'un gelmesini bekleyeceğim. <gasps> Max!
El Primo!
El Primo! Ulti çöp olmaz bu sefer ya. O Max çoktan hasara başladı, ben de başladım. Oo, en zor da. O El Primo! Ulti çöp oldu. Çok heyecanlandım da ulti gelince direkt bastım. O gel. Gel. El Primo. O sefer ulti çöp olmadı. Hadi Poco. Baba boy. Gel. El Primo. Ulti çöp oldu.
El campeón!
Ne diyor bunlar ya? Allah. Spike var. Spike alacağım. Punch on punch mı? Yumruk ya da yumruk. Çok saçma. Yumruk ya da yumruk. Orada Nita var ama Nita benim kadar güçlü değil. O yüzden onu yeneceğim. Kardeş. Oo, burada kim var? Oo, sapa sapa sapa. Piu! O kazandım. Max'le birlikte kazandım. Çok iyi oldu. Woohoo! Kadem birdenbire rankım 6 oldu. Ender. Ender, Ender, Ender. <gasps> Süper Ender, hadi. Karakter. Altın ya. Kötü. Arkadaşlar. Çok iyi olacak arkadaşlar. Çok güçlü olacağım baya. Oo, çok iyi bir karakter. 8 bit mi?
El Primo is here.
Hadi 8 bit. Gel lan. Gel hadi 8 bit. Bekliyorum seni. 8 bit neredesin? Merak ediyorum seni 8 bit. Oo.
Taste of Fury!
O başladı.
Allah, benim karakterim ne oldu? Orada birisi var. Punch on punch. Oh, Max mi? Evet. Allah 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 Allah. Hayır ya. Ha, <gasps> gözünü çıkardı. Editiyeti. Bu. Arkadaşlar. Öyle güzel oynayacağım ki. Hadi bakalım. Başlasın. Korktum orada birisi var diye. Ama burada var. Ho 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 ho. Spike var burada sanki.
Adiós, amigos.
Hayır. Aa, bir şey yapsana. Frank'sin. Allah aşkına Frank'sin ve beni gerçekten böyle hale soktuğun için seninle küstüm.
El Primo.
Ustalık çılgınlığı. Oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncular onun üzerinden o bok çıkmasın ya. Çok iyi. El Primo Kupi. Hacker 1001. Hacker 1001. Oğlum Kupi hareket etsene. Oğlum.
Punch, punch, punch.
Punch punch. Hadi birisi çıksın lütfen karşıma. Karşıma birisi çıkarsa sevinirim çünkü şu anda boş ilerliyorum El Primo'yla. Orada birisi var ve ona ilerleyeceğim. Evet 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 evet. Hayır sen ilerleme. Ben o şuradakiler çok iyi hareketlenmiş. Ben de onlara saldırayım. Pata pat.
Sin dolor no hay gloria.
Oo, üçüncü sıradayız. Kredi kredi kredi. Tamam. Yeni bir ender savaşçı kim?
Let's get this party started.
<coughs> Poco!
Let's get this party started.
Poco. Yeni bir süper ender savaşçı açılıyor. Jackie. Ben çok karakter aldım. Birisi zili aldı. Yok. Hadi ya, biz bir star hediyesi açalım da bir Mortis falan çıkaralım. Hadi bir kim çıkacak acaba bana? Hadi. Oo, bana bu çıktı. Ya arkada da eski eski 8 bit şarkıları çalıyor. Oh, oh, bro. Oğlum gel lan. Ha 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 ha. El Primo. Easy. Ya ultiyi kullanacaktım. Ultiyi kullanırken canım çok azmış. Edgar olsaydı ya da Edgar alsaydım şu anda ultiyle herkesi yenerdim. Yani Kenji falan onları yenemezdim. Oo. Ulti çalışıyor. Çalışıyor. Ulti çalışmakta. Hadi. Ne çökeceğim ben senin? Ya ulti çöp oldu. Ya ulti çöp oldu. Sıra 4. Ya arkadaşım ben, ya sen nasıl bir şeysin? Beni 4. sıraya düşürüyorsun. Sonra da elin o bu da Çağrı Bey. Şu anda Shelly mi o? Evet, Shelly'nin herkes kostümünü aldı. Ne biri? El Primo. Oğlum nasıl? Sıra 5 senin yüzünden hep. Hep senin yüzünden Shelly. Shelly hep senin yüzünden. Yoksa kalan iş benim de. Shelly bir daha süper adam.
Üçüncü sıraya yükselmek ya da başka bir şey olmak çok iyi olurdu.
Punch on punch.
Punch punch. Orada birisi var.
Primo Punch.
Primo. Easy. Easy. Punch or punch. Süper adam hadi. Oğlum şöyle almış. Hadi. Süper adamla yaptığın şey kötü. <gasps> İkinci sıra. Çok iyiydi. Gene oynayacağım. Kardeş. Wow. Hadi o süper adamla, evet süper adamla birlikteyiz.
El Primo.
Süper adam orada boş boş yürümek yerine benimle.
Primo Punch.
Benimle savaşa gelirdiniz. Oo, hadi gel. Surge. Ya Surge. Surge bana hiç yaklaşmıyor ki. Çok kötü Surge. Surge. Surge dedi. Hadi süper adam. Ya süper adam yaptığın şey. Tamam. Oh. Ya senin yüzünden -1 kupa gitti. Senin yüzünden süper adam. Süper adam yani. Gel gel bu sefer sensin. İyi ki.
¡Vámonos!
Yeter artık bu eski 8 bit şarkılarını ama <gasps>
Los amigos.
Hadi ulti kullanmak istiyorum. Şu Poco'yu yen. Poco'yu yener misin? Affedersiniz ama Poco'yu yenmenizi istiyorum. Ya yeter. Emzi yen bari. Evet. Ulti El Primo. Wow. Bu güç. Bu güç benim. Bana karşı kim? Wow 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 wow. El Primo. Bu çok fazla. Oo, iyiydik. Ve 4 mü? Senin yüzünden her şey. Çıkış yapacağım ben.
Arkadaş şu star hediyesini açalım hadi. Artık şu star hediyesini açalım hadi. Benim elmas hemen elmas kapmaca. Batarya.
Showtime. Showtime.
Ha, bende Emz var ve ultim tamamen fullmiş arkadaşlar. Alexander. Ve Primo ulti çöp oldu. Sen al Emz. Al kötü Emz. El Primo böyle işte, yoksa El Primo sana böyle hasar verir.
The show must go on. Face the fury. Adios, amigo. Primo Punch. The show must go on.
Mavi takım geri sayımı. Oradayım. Geri dön. El Primo. Elmas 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 elmas. Hadi çok iyiydi. Zafer. 2 El Primo 1 Emz.
Showtime.
Da.
Buenas noches.
Hadi El Primo'yu biraz yükseltelim.
Buenas noches.
Aksesuar!
El Primo is here.
11. seviyede hiper şarj. Wow. El Primo'nun 7. Seviye ve şimdi herkes görecek benim ne kadar iyi oynadığımı. Oo, Beşiktaş. Ama biz sevmediğim bir takım. Batarya. Çok kötü tutar. Hadi burada. Ama da al. Al hadi. Al. Al abi. Al abi. Al. Al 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 al. Hadi şey yapalım. Benim iki elmasım var ya. El Primo!
No hay gloria. You lose.
El Primo ya. Ulti çöp oldu. Orada başka bir El Primo.
Amigos.
No!
El Primo.
Oh. Bu değmez. Değmez. Değmezsin. 3 ve şimdi şu El Primo'yu gidelim. El Primo! Hayır olmadı. Ulti çöp oluyor ya benim hep. Punch o punch. O, abim ulti sana bile vurdurmadım. Mavi takım geri sayımı.
Punch punch. O çok iyi ulti. Yeah, maç bitti ve zaferi aldık. Çok iyiymiş. Zafer!
Soy el mejor.
Ne?
¡Vámonos!
Videomu sona.